Edebiyat aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Dinle ilişkilendirilebilir arkadaşlar. Çünkü halk edebiyatında dini tasavvufi halk edebiyatı diye başlığımız var. Coğrafyayla ilişkilendirilir. Çünkü arkadaşlar Türkler göçebe hayat yaşadıkları sırada bazı e, edebiyat nazım biçimleri şekillenmişti. Sav, sagu, koşuk, destan gibi bunlar İslamiyet'ten önce ve coğrafyaya göre de şekillendiğini, ilişkilendirildiğini söyleyebiliriz. Sosyoloji toplumu baz alan bir alan zaten biliyorsunuz ki edebiyat zaten insanı toplumu baz alıyor. Tarih deyince aklınıza destanlar gelsin, tarihi romanlar gelsin. Mutlaka edebiyatın tarihle ilişkisi var. Bunu da eliyoruz. Biyoloji ile hiçbir şekilde ilişkisi yok. Cevabım E şıkkı. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Yazılı ürünlerin en önemli olanı altı, yedi, sekizinci yüzyılda yazılan Göktürk kitabeleridir. Tamam, doğru. Taş kitabeler üzerine yazılan bu eserler Türk adının geçtiği ilk yazılı kaynak olarak bilinmekte, doğru. Yazılı dönemin diğer ürünleri Uygurlara aittir. Doğru. Altın yaruk, altın ışık demek arkadaşlar. Sekiz yükmek, sekiz yığın, ırk bitik de fal kitabı demektir. Tamam. Gibi eserler Manihizm ve Budizmin etkisiyle yazılmıştır. Bu da doğru. Dış etkilerin çok fazla olduğu bu eserler manzum ve mensur olarak yazılmış. Bu bilgi yanlış arkadaşlar. Cevabım E şıkkı olur. Fuzuli aşağıdaki dönemlerin hangisinde eser vermiş bir şairdir? Fuzuli arkadaşlar divan edebiyatının önemli bir sanatçısıdır biliyorsunuz ki. O yüzden direkt divan edebiyatı olacak. Cevabım Bursa. Bu dizelerin aşağıdaki edebi dönemlerin hangisine ait olduğu söylenebilir? Etil suvi aka turur, kaya tüpi kaka turur, balık telin baka turur, kölün taku kigerür diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu neye benziyor? Dili çok fazla anlaşılır değil arkadaşlar. Mesela tüpi, kaka, baka, kegürür gibi ifadeler bizi sözlü döneme götürür. Geçiş dönemi eseri değil. Geçiş döneminde aklınıza e, Divan-ı Lügati Türk, Kutadgu Bilig, ondan sonra Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakaik gelsin. Halk edebiyatında dörtlükler var ve dil daha sade. Divan edebiyatında beyitler var. Evet, dil ağır ama nazım birimi beyit. Yazılı döneme de ait olamaz. Sözlü dönemdir. Cevabım Bursa. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? İslamiyet'in kabulünden önceki Türk edebiyatı yabancı etkilerden uzak, milli bir edebiyat görünümündedir diyor arkadaşlar. Bu doğru. A şıkkını eliyoruz.
Bu dönem sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılır, doğru. Yazının ön planda olması nedeniyle sözlü eserlerin arka planda olduğu görülür diyor arkadaşlar. Bu yanlış. Yazının ön planda olması sebebiyle sözlü eserler arka planda hiç olur mu? Sözlü dönemde tabii ki sav, sagu, koşuk, destan gibi ifadeler var ve o dönemde henüz yazı yok. Cevabım C. Sav, sagu, destan ve koşuk dönemin sözlü edebi ürünleridir, doğru. Bu ürünlerin söyleyeni belli olmadığından yazarı belli değil ve anonimdir. Bu da doğru. Cevabım C. Numaralanmış nazım biçimi ve türlerinden hangisi sadece din temasını işlemez? Naat arkadaşlar Peygamber Efendimiz'i anlatır din. Münacat Allah'a yalvarışı yakarışı anlatır. Tevhid Allah'ın birlik beraberliğini anlatır. İlahi en çok Yunus Emre'nin yazdığı bir türdür ve yine Allah aşkını anlatır. Mesnevi'de arkadaşlar savaş, kahramanlık, din ve Mesnevi biliyorsunuz ki divan edebiyatı nazım biçimidir. Diğerleri ise hangi dönem? Tekke tasavvuf. Tekke tasavvuf edebiyatı. Evet. Tekke tasavvuf edebiyatı. O yüzden cevabım Mesnevi olacak. Yani E şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde Türklerin kullandığı alfabeler sırasıyla verilmiştir? Uygur'dan başlamıyor arkadaşlar. Arap daha sonra zaten. Uygur değil, Köktürk alfabesinden başlıyoruz. Şöyle Köktürk, ondan sonra Uygur, ondan sonra Arap, ondan sonra Kiril, en sonda da şöyle hatta Kiril yazalım Köktürk'le karışmasın. En sonda da bizim bugün kullandığımız Latin alfabesi vardır. Burada sıralama hayır Kiril ve Arap yer değiştirecek. O yüzden cevabım C şıkkı olur. on sekizinci yüzyıl şairlerinden olan Nedim aşağıdaki dönemlerin hangisinde eser vermiştir? Nedim deyince arkadaşlar aklımıza ne gelecek bir kere? Lale Devri gelecek değil mi? Tür olarak ne gelecek? Şarkı gelecek arkadaşlar. Lale Devri ve şarkı ve on sekizinci yüzyıl, bunların hepsi bizi divan edebiyatına götürmekte. Cevabım A. Aşağıdaki sorulardan hangisi edebiyat tarihinin kapsamına girmez diyor. Evet, edebiyat tarihinin kapsamına girmez. Edebiyatı etkileyen tarihi olaylar edebiyat tarihinin kapsamına girer arkadaşlar. Tanzimat dönemindeki yazarlar hangi edebi akımlardan etkilenmiştir İfadesi edebiyat tarihinin kapsamına girer. Barok sanatı Osmanlı'da kendini nasıl göstermiştir? Barok sanatı arkadaşlar tarihle alakalı değil, daha çok resimle alakalı olduğu için cevabım C şıkkı. Roman türü edebiyatımıza ne zaman girmiştir? Mesela tarihi romanlarımız var. Bu yüzden bu edebiyat tarihi kapsamına girer. Dönemin zihniyeti edebi türlere nasıl, edebi türlere yansır mı? Dönemin zihniyeti aynı zamanda tarihini de besler biliyorsunuz ki. Bu da edebiyat tarihi kapsamına girer. Cevabım C.
Bu parçada tanıtılan Türkçe aşağıdakilerden hangisidir? Dönemin en tanınmış şairi Alişir Nevai'dir. Pek çok eseri olan sanatçı Türk Edebiyatı'nda ilk tezkire örneğini veren ve hamse sahibi olan ilk şairdir. Tamam. Bu Türkçe Alişir Nevai'den dolayı Nevai Türkçesi ya da Nevai dili olarak da alınır. Ee, şimdi arkadaşlar Çağatayca ya da Çağatay Türkçesi adıyla da bilinir. Cevabımız şöyle A şıkkı olur. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Türk Edebiyatı'nın aşk ve ızdırap şairi olarak anılan Fuzuli eserlerini nokta nokta Türkçesiyle vermiştir. Arkadaşlar Fuzuli'ye baktığımızda Fuzuli divan sanatçısıdır. Şimdi divan edebiyatına baktığımızda şöyle divan sanatçısı dedik Fuzuli için. Divan edebiyatına baktığımızda Arapça, Farsça sözcüklerle yüklü bir Osmanlı Türkçesi vardır. Bu yüzden cevabım A şıkkı. Numaralanmış dönemlerden hangisi karşısında verilenlerden herhangi biriyle eşleştirilemez? Şimdi Aşık Ozan deyince arkadaşlar aklımıza halk edebiyatı gelecek. Özellikle aşık tarzı halk edebiyatı biliyorsunuz. İlklerin dönemi neredeyse bütün ilkler bu dönemde. İlk hikaye, ilk roman biliyorsunuz ki ilk şiir çevirileri gibi, ilk gazete, ilk makale gibi, bu da Tanzimat dönemi. E, divan edebiyatı deyince aklımıza Arapça, Farsça sözcüklerle yüklü bir Osmanlıca gelecek. Servet-i Fünun deyince arkadaşlar ikinci. Abdülhamit'in baskıcı yönetiminden dolayı istibdat dönemini adını alan dönem gelecek. Fecriati dışarıda kalır. Fecriati edebiyatı, bu yüzden cevabım E şıkkı olur.